Stephen Chambers Büyük Ülke ve Diğer Hikayeler sergisi Pera Müzesi ile İngiliz Kraliyet Sanat Akademisi'nin işbirliğiyle oluşturulmuş bir sergi. Serginin küratörü de yine Kraliyet Sanat Akademisi'nin küratörü de olan Edith Devaney. Sergi aslında ismini arkamda görmüş olduğunuz büyük bir baskı eserden alıyor. 78 parçadan oluşan ve Stephen Chambers'ın bugüne kadar aslında gerçekleştirdiği en büyük baskı eserinin kendisi. İsmi de Büyük Ülke. Sergi hem bu büyük ülkenin yapım aşamasında aslında ortaya çıktı. Öncelikle 2012 yılında İngiliz Kraliyet Sanat Akademisi'nde sergilenen bu eser daha sonrasında Türkiye'ye, İstanbul'a geldi. Serginin oluşturulması ise bu eserle başlamış olmasına rağmen aynı zamanda Stephen Chambers'ın kariyerine de bir bakış sunuyor aslında. Bu anlamda sadece baskı işlerini değil, aslında kariyerinin ilk döneminde yapmış olduğu yağlı boya eserleri, günümüzde hala devam eden çeşitli yağlı boya eserleri ve baskı serilerini içeriyor. Bu anlamda küçük de olsa kapsamlı bir Stephen Chambers sergisi diyebiliriz. Bu anlamda izleyicileri en çok etkileyecek eser büyük bir ihtimalle Büyük Ülke olacaktır. Büyük Ülke sanatçının aynı isimli bir western filminden esinlenerek başladığı bir baskı serisi. Ve özellikle de göç, yerleşme, yerleşememe, iletişim, iletişim kuramama halleri üzerine büyük bir çalışma. Diğer eserler de aslında yine Stephen Chambers'ın bu eserinde bulunan çeşitli motifleri içeren ve bunları kapsayıcı bir şekilde anlamamızı sağlayacak eserlerden oluşuyor.